249 2001 39 88.
Fotokopi çekip birkaç imza almamız gerekiyor.
Siz dişçiye bırakın, bina yöneticisi Ramazan alacak dersiniz orada. Tamam.
Daha çıkıyor muyuz abi yukarı? Daha var mı ikinci kat?
Ya. Bu bunun grubunda. Tamam.
Takalım abi.
Erdemli Belediye'mizin destekleriyle tüm okullarımız, 127 resmi özel okullarımızın dezenfekte işlemlerini bugün başladık. Hiçbir şekilde okullardaki eğitim öğretim aksamayacak. Bütün okullarımız bittikten sonra da diğer kurumlarımızın, halk eğitim gibi, meslek eğitim merkezi gibi kurumlarımızla dezenfekte işlemleri yapılacak. Bunun yanında ayrıca Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yaptığımız toplantıda da haftada bir defa müdürlüğümüz olarak dezenfekte işlemini yürüteceğiz. Ben bize destek veren Erdemli Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Yani velilerimiz şunu bilsin, eğitim öğretim hiçbir şekilde aksamayacak, devam edecek. Şunu da belirtelim, resmi tatille ilgili kesinlikle birinci ağızdan, Milli Eğitim Bakanımızdan, resmi kanallardan gelen açıklamaya riayet edilmesi, bunun haricindeki açıklama dikkate alınmasını da velilerimizden istirham ediyorum.